Evet değerli arkadaşlar, merhaba. Bu son birkaç ay içerisinde yaşadığımız gelişmelerden sonra bu şekliyle emeklilik maaş sistemi sürdürülemez. Evet, tekrar söylüyorum. Bu haliyle mevcut emeklilik maaş hesaplama sistemi sürdürülemez. Neden? Çünkü maaşlar arasında uçurumlar gittikçe katlanarak kartopu gibi büyümeye başladı. iki bin yirmi dört yılı emeklisi mi olalım, iki bin yirmi beş yılı emeklisi mi olalım diye insanlar hep stres içerisinde kaldı ve birçok kamu işçisi mecburen çok sevdiği işinden ayrılmak zorunda kaldı. Şimdi bunu tekrar tekrar anlatmanın bir anlamı yok ama bir düşünün. İkiz kardeşi düşünün. Aynı gün başlamış. Biri otuz bir Aralık iki bin yirmi dört yılında dilekçesini veriyor. Biri bir Ocak'ta veriyor ve maaşlar arasında çok büyük uçurumlar var. Ve bu uçurumlar E Y T döneminde de oldu, önceki dönemlerde de oldu. Bundan sonra da maalesef bunlar kaçınılmaz bir şekilde olacaktır. Peki Sayın Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımızın sürekli söylediği sürdürülebilir bir emeklilik sistemi, adil ve dengeli bir emeklilik sistemi nasıl oluşturulacak? Bu şekliyle adil ve dengeli bir emeklilik sistemi olabilir mi? Elbette ki olması mümkün değildir. otuz yıla yakın Sosyal Sigortalar Kurumu ve S G K'da bizzat çalışan bir baş müfettiş olarak gerçekten e, inanın benim bile zaman zaman uyuyamadığım oldu. Çünkü bu şekliyle artık insanlar sistemden kaçmaya başladı. Ve her gün bana gazetede, diğer sosyal medya hesaplarıma sizlerden yüzlerce ileti geliyor. Peki bununla ilgili nasıl bir tedbir alınacak? Ne yapılması gerekiyor? Sayın Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımızın sözlerine bakacak olursak, sürdürülebilir, adil ve dengeli bir emeklilik sistemi yapılacaksa bu saatten sonra emeklilik maaşları arasında bir intibak çok zorunlu hale gelmiştir. Yani artık intibak olmadan bu sistemin sürdürülmesi mümkün değil. Neden mi mümkün değil? Ya bir düşünün. İkiz kardeş aynı gün işe girmiş, ikisi de yirmi yıl çalışmış ya da yirmi beş yıl çalışmış, prim esas kazançları aynı. Sadece emekli oldukları, e, dilekçeyi verdikleri tarih farklı olduğu için sadece biri daha fazla çalışayım, daha fazla prim ödeyeyim dediği için maaşında azalma olur mu? Bu şekilde olur mu? Bu şekilde emeklilik sistemi nasıl sürdürülebilir?
AK Parti döneminde iki bin on üç yılında bir intibak yapıldı mı? Yapıldı. Evet, intibak yapıldı. O zaman uyumlaştırıldı, farklar vardı. Dolayısıyla iki bin yılı öncesi emekli olan S S K ve Bağkur emeklileriyle ilgili bir intibak oldu ve yapılan intibakla ilgili ben e, bununla ilgili e, zaten birçok yazı yazmıştım ve zaten hükümet iki bin yılı sonrası için bir intibak yapacaktı. iki bin on üç yılından günümüze kadar on iki yıl geçti. Zaten yapılmadı. Bunun üzerine E Y T dönemimizde yüzde on yedi, yüzde on sekiz, şimdi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte yüzde otuz. Bundan sonra yine bu farklar olacak. Yine arada değişik değişik farklar oldu. Şimdi bu adil midir? Nasıl adil diyebileceğiz? Bu eşitlik ilkesine uygun mudur? Değildir. Dolayısıyla artık intibak yapılmadan bu sistemin sürdürülebilmesi mümkün değil. Çünkü insanların vicdanında çok derin yaralar açtı bu sistem. Ya bir düşünün, emeklilikle ilgili sırf bir gün daha fazla çalışılmasından dolayı yüzde otuzdan fazla emeklilik maaşında bir azalma oluyor. Ve bakıyorum sendikalara, emeklilik derneklerine, S T K'lar sanki sıradan bir şeymiş gibi. Yani normalde yani bunun gibi daha ne olsun ya? yüzde yüz mü azalsın emeklilik maaşı? yüzde yüz arada bir uçurum mu olsun? Bundan daha ötesi var mı ya? Dolayısıyla bu sistemin değişme, değişmesi elzem değil mi? Şimdi bununla ilgili tedbir almadığımız zaman, bu sistemi değiştirmediğimiz zaman, dolayısıyla Türkiye'nin koşullarına, enflasyonun dalgalanmaların çok fazla olduğu, bundan sonra da olacağı bir dönemde artık zaten sistem değişikliği zorunlu hale geldi. E şimdiye kadar olan sistemde de iki bin iki bin yirmi beş yılı arasındaki bu uçurumun da giderilmesi lazım. Eşitlik, anayasanın eşitlik ilkesi gereği herkese aynı maaşın verilmesi lazım. Ve dolayısıyla artık bu önümüzdeki süreçte emeklilik intibakı kesinlikle zaruri hale geldi. Ben elimden geldiği kadar gazete yazılarımda dile getiriyorum, televizyon programlarında getiriyorum ve bunu her fırsatta dile getirmeye devam edeceğim. Neden? Çünkü bu bir vicdani mesele değerli arkadaşlar. Bakın iki bin on üç yılında yürürlüğe giren intibakta dolayısıyla burada ne kadarlık bir şey yapılmış orada? Yani milyonlarca emekli bundan faydalanmış ve dolayısıyla bir uyumlaştırma olmuş. Yani aradaki eşitsizlik tamamen giderilmiş. E şimdi nereden yapılmasın? Demek ki şimdi de yapılması gerekiyor. Hatta iki bin yılı öncesiyle ilgili yapılan intibakla ilgili yirmi yıllık maliyeti on dört milyar dolardı. Dolayısıyla her şey insan için olduğuna göre bizim şu andaki e, büyük serzeniş içerisinde olan, feveran eden Emekli kardeşlerimizin sesi duyulmalı ve maaşlar arasındaki bu uçurumlar, bu dengesizliklerin bir an önce giderilmesi için kapsamlı bir intibakın yapılması artık zorunlu hale geldi. Ki zaten Sayın Bakanımızın sürdürülebilir, adil ve dengeli sözlerinden de bunun dışında bir formül yok. Yani intibak dışında nasıl siz bunu adil, dengeli bir sistem haline getirebileceksiniz? Başka bir formül yok. Dolayısıyla her halükarda bir intibakın yapılması zorunlu hale geldi. Değerli dostlar, değerli emekli kardeşlerim, sorunlarınızı sonuna kadar dile getirmeye, gündeme getirmeye ve desteklemeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.